Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ediyoruz arkadaşlar. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen bütün arkadaşlarıma, abone olan, beğenen, yorum yapan herkese, hepimize şifa olsun diyoruz ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin arkadaşlar önce bir bakalım neler yapıyormuş aklımızdaki kişi şu an. Daha sonra da yakın gelecekte bir adımı olacak mı, bir iletişim olacak mı diye soracağız kartlarımıza. Aklımızdaki kişi şu an neler yapıyormuş arkadaşlar, onu bir öğrenelim. Evet. Aşıklar kartı verdi. Evet, aşkla alakalı bakın konularda biz olmakla ilgili aslında konularda şu an elinin kolunun bağlı olduğunu düşündüğü bir durumun içerisinde. Ufak adımlarla da olsa bir duygu durumunu paylaşacağını, bir fırsat, bir iletişim sunmakla alakalı bir fırsat beklediğini söylüyor. Yalnız aklınızdaki kişinin gündemindeki durum her neyse çözeceğiz. Sanki kişiye de net gitmem lazım. Çünkü bana çok net olarak konuştu. Onun iki dudağının arasında artık benim bu durumum dediği bir döngünün içerisinde arkadaşlar şu an aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim. Bir aşkla alakalı. Evet arkadaşlar, aşıklar kartının üzerine bir aşk yaşamak istediğini ama dediğim gibi şu an elinin kolunun bu anlamda böyle bir bağlı ama bu gönüllü bir beklemeyi anlatıyor arkadaşlar. Zorla bir beklemekten değil. Yavaş enerjilerle de olsa bu durumdan çıkacağını şu an sadece gözlemlediğini söylüyor. Bir ilişkiyi büyütmek ya da yeni başlamak durumunuza göre alabilirsiniz. Tabii bakacağız siz misiniz? Ama dediğim gibi net bir enerjinin ona net olarak bir tavır koyduğunu söyledi. Duygusal olarak da bir şeylerde bir yükselmesi var aklınızdaki kişinin. Ama söylediğim gibi bir enerjinin ona özellikle netlikle, yani böyle sanki bir net bir karar ver dediği bir durumda duygu durumunun da bu anlamda böyle daha küçük başlarken birden yükselmesi gerekliliğini aslında biraz kendine adapte etmek istediğini söylüyor. Aklınızdaki kişi şu an bu döngünün içerisindeymiş arkadaşlar.
İlginç değil mi? Hadi bakalım, yani bir enerjinin onu etkilediğinden bahsediyor. Aslında durum bu. Evet. Arzu ettiğiniz partnerin diyor arkadaşlar içinde tetiklediğiniz tüm duygu ve duygularından çok etkileniyor. Bu aşk son derece derine iniyor ve aklının kontrolünü kaybetmekten korkuyor. Mantıkla her şey artık kontrol edilemez noktada, hatta romantik duygularından utanabilir çünkü bu gerçek olmayacak kadar iyi. Gerçek aşk gerçekten var mı sorguluyor. Seninle olmak onun için mutlak kontrol kaybı anlamına gelir. Çünkü sizi seviyor dedi. Arkadaşlar lütfen bir totem yapın. Demek ki gündemindeki sizsiniz. Aşıklar kartı aslında evet ama biraz bekliyordu biliyorsunuz. Ve duygu durumunu ufak tefek adımlarla size anlatacak. Ve sizden bir haber bekleyecek aslında net bir durumla alakalı. Fakat dediğim gibi özellikle burada bir duygu durumunun yükselmesinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Yani biz olmayı yapabilir miyim aslında dediği bir durumun içerisinde. Evet, devam edelim arkadaşlar. Peki ne soracaktık? Yakın gelecekte bir adımı olacak mı? Sizle ilgili bir adımı olacak mı diye soruyoruz kartlarımıza. Evet, araba kartı verdi arkadaşlar. Tabii ki harekete geçeceğim dedi. Bakın, harekete geçeceğim dedi arkadaşlar. Çok burç olarak söylemeyeyim ama bakın Yengeç burcunu anlatır. Aşıklar da ikizleri, yani hava elementini anlatır. Su gruplarını anlatır. Araba kartı yengeç, akrep, su grubu olarak da alabilirsiniz. Balık gibi gibi. Yani su gruplarını alır. İkizler de aşıklar kartı ikizleri ama hava elementlerini alır. Kolektif enerjilerde çoğunuz bu olabilir ama olmaya da bilir tabii, biliyorsunuz. Bakın ne dedi? Hadi bakalım arkadaşlar, harekete geçecek mi dedik. Yakın gelecekte bir adım var mı? Kesinlikle harekete geçeceğinden. Çünkü bolluk bereket istediğinden ve bunu sizde bulduğundan bahsediyor özellikle. Aynı zamanda arkadaşlar ateş elementleri de var. Bakın bu açılımın içerisinde. Siz kendinize göre alın lütfen. Burç olarak ateş taşıyan burçları da alıyor bu açılım. Şimdi dedik ki yakın gelecekte bir şey var mı? Tabii ki var dedi. Bakın ve fırsatları da değerlendirmek için bir şey kolluyor, zaman kolluyor dedi ve sizi çok özlediğinden bahsediyor arkadaşlar. Biraz karanlık çıkıyor bu kart.
Ama bakın geçmişe özlem kartı dedi. Bir an önce harekete geçmem lazım. Benim bolluğum, bereketim, hayatımın kaynağı, tensel, arzusal vesaire tamamen siz olduğunuzu söylüyor. Bakın şu an demiştik ki bir zaman kolluyor demiştik değil mi arkadaşlar? Kart da zaten onu verdi. Şu an duygu durumuyla alakalı bir ufak tefek sıkıntı yaşıyor. Çünkü gündeminde de biraz hani böyle bir gönüllü bekleme durumu vardı. Aslında biraz şımarık enerjiler bundan bahsediyor. Tabii ki geleceğim diyor arkadaşlar ve eyleme geçmem gerekiyor. Çünkü daha önce de böyle bir döngü yaşadık. Bunu tecrübe ettim. Geride kalmamam lazım dediği bir durumun içerisinde bolluk, bereket, verim, aşk, aile vesaire hepsini sizde gördüğünü söylüyor. Ve bütün ahengi de hayatın içerisinde, ilişkilerde sizinle yaşadığını, sizin için mücadele edeceğini, bir fırsat beklediğini söyledi. İçe döndüğüm zaman böyle bir içsel bir dünyamda fark ediyorum, seni çok özledim diyor arkadaşlar ve bir harekete geçeceğim diyor. Şimdi biz sorduk ki kartlara yakın gelecekte bir adımı olacak mı size karşı, bir iletişim, bir haberleşme, bir adım? Tabii ki olacak dedi arkadaşlar. Devam edelim. Tabii ki olacak, net dedi araba kartıyla ve net bir kararla geleceğini, hatta bilinçaltındaki bazı korkularının aslında neden biraz geri duruyormuş arkadaşlar? Aile olmak, yani nişan, düğün töreni olabilir veya tabii durumunuza göre alın, barışmak, birlikte olmak, biz olmakla alakalı biraz sorumluluğu alamama gibi kişinin bazı kaygıları olduğundan bahsediyor. Kişinin geçmişteki ilişkilerine alakalı da olabilir arkadaşlar. Bilinçaltı durumu biliyorsunuz. Birçok videoda söyledik. Bilinçaltı dediğimiz durum arkadaşlar 1 ile 7 yaş arasında oluşur. Korkularımız, kaygılarımız vesaire ve onlardan çıkmak çok zor bir durumdur. Kişi net olarak bir karar vereceğim diye yakın gelecekte adım atacak mısın dedik. Tabii ki atacağım dedi. Bakın ama şu korkulu, şu ciddi ilişkiye doğru korkularımdan vazgeçeceğim ve yeni bir döngüyle diyor arkadaşlar Joker kartı. Bu videoya kim denk geliyorsa arkadaşlar, niyet enerjilerime kim katılıyorsa bakın küsseniz barışmak. Yakın gelecekte iletişim var mı dedik. Yalnız buna şunu da alın lütfen, olur mu? Adım atacak mı? Eğer zaten birlikteyseniz, sizin istediğiniz gibi bir adım yoksa ona da aynı şeyi anlatır. Bu açılım size de geçerli arkadaşlar. Küs, ayrı, dargın. Tabii ki bunlara bir iletişim olacak mı, bir adım? Ama dediğim gibi kişiyle birliktesinizdir ama sizin istediğiniz gibi bir türlü olamıyordur. Gelgitli enerjilerdir veya işte aranızda bir söz vermişsinizdir fakat bir türlü evliliğe çıkamıyordur gibi gibi gibi.
Bütün hepinize açılım olması açısından birçok seçeneği de söylüyorum. Kesinlikle bir başlangıçtan bahsetti. Çünkü ben artık ikilemlerden çıkacağım, birlikte olmaktan ya da barışmaktan, sizinle bir şeyler yaşamaktan korkmayacağım artık dedi arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi bilinçaltında oluşan bazı bu ilişkilerin biz olmak, sorumluluk almakla alakalı bir sıkıntısı olduğundan bahsettim. Aklınızdaki kişi geçmişte bir evlilik de yapmış olabilir arkadaşlar. Ve o nedenle ilişkilerde ciddi bir boyut, özellikle evlenmekten bahsetmeyiz ama ilişkiye biz de bilmeyi bile zorlayabilir bu döngü kötü bir evlilikten çıktıysa eğer. Evet. Diyor ki bir ödün verilecek bu ilişkide. Evet, benim vermem lazım çünkü sen zaten çok ödün verdin ve benim bu bilinçaltı korkularımdan, kaygılarımdan, bu soğuk durumumdan çıkacağım diyor. Evet arkadaşlar ve kesinlikle net olarak size gelme isteğini, iletişimini, hareketini, bakın yapacağını, hatta bunu net olarak düşündüğünden bahsediyor. Bu konuda çok ustaca da düşündüm diyor yani. Bakın yeni başlangıçlar yapacağını, fakat öyle bir başlangıç olacak ki bu diyor. Daha bu sefer biraz daha böyle nasıl söyleyelim, ilişkinin sorumluluğunu alabilmek gibi. Gerçi kendinden çok beklenmeyen bir tavır bu aklınızdaki kişinin ama bunu yapabilme arzusundan bahsediyor. Bir şeyler değişecek, dönüşecek arkadaşlar. Peki neyin üzerine verdi? İkilemlerden çıkacağım artık ve bu kartta evren, evet ileri git, yürü artık. Yani bir ileri bir geri gelme diyormuş kendisine ve bunu yapacağını söyledi. Özellikle dediğim gibi bir engellenip bir açılmak vesaire vesaire, dengesiz tutumlar var mı yok mu kişi, değil mi? Belli değil. Bunlardan dönüşüm yapacağını söyledi bize özellikle. Hadi bakalım bir kart daha seçelim. Neymiş kartımız? Kaytarmak. Benimle konuşmak istediğini biliyorum diyor. Bakın bir açıklama ya da özür istiyorsun ama bundan kaçıyorum. Her zaman doğru zamanı arıyorum. Ne istediğimi biliyorsam sana nasıl, bilmiyorsam sana nasıl özel ve net bir cevap verebilirim? Arkadaşlar bu döngü içerisinde el kol bağlı durumları vardı. Biraz bekliyordu, aşıktı ama neydi? Biz olmakla alakalı bir net karara ulaşamıyordu. Ne demiştik? Ay kartı, bakın bilinçaltı korkuları ama çıkacağım dedi. Şu an enerjisinde diyorsanız ki benle iletişime evet geçmiyor. Bu nedenle dinliyorum ben. Bunu önermiyorum ya da istediğim gibi bir şey olmuyor. Bir şeyler konuşuyoruz ama kaytarıyor. Bakın diyor ki şu anda net bir karar veremediğim için ama bakın net kararı yeni başlangıçlarla kartlar vereceğini ve ikilemlerden kurtulup sizin istediğiniz ölçüde küsseniz barışmayı veya bir ilişki bir üst seviyeye çıkmayı, üçüncü durum engelleri varsa Bunları da aradan kaldırmaktan bahsetti. Ama dikkat ederseniz kartlar biraz zaman dedi arkadaşlar. En azından bir şeyleri anlamış. Evet ama dediğimiz gibi burada zaman kavramı önemli, onu söyledi. Değil mi? Joker kartı çünkü bize yeni başlangıçları veriyor. Yani her şeyde yeni, daha cesaretli ama dediğim gibi biraz azıcık bir zaman dedi. Şu an bilmiyorum dedi ama çıkacağım ikilemlerden demişti zaten. Işığı bakın yüceltme. Bir önceki de zannediyorum açılımda yine aynı kart gelmişti. Işığıma ışık katıyorsun diyor size. Evet, neyden dolayı? Evet, yani ışığıma ışık katıyorsun. Ben tabii ki bir harekete geçeceğim dedi arkadaşlar. Sadece biraz kaytarıyorum, net bir karar veremedim dediği biliyorsunuz. An kartları 5 saniye sonra bunun kararını da verebilir arkadaşlar. Çünkü kart geneli çok güzel açtı. Hadi bakalım şimdi bir romantik meleklerden de bir tane kart seçelim. Evet, ne dedi? Önce kendini sev dedi. Arkadaşlar bakın, öz saygınız sizi her zaman karşınızdaki kişinin gözünde daha çekici kılar. Şimdi her zaman şunu söylüyoruz değil mi arkadaşlar? Enerjinizi yüksek tutun. İlişkiye siz daha kişiyle tanışmadan önce nasıl bir enerjide karşılaştınız değil mi? Şimdi siz dolayısıyla şu döngü içerisinde mutsuz, melankolik oluyorsunuz, anlıyorum. Fakat evrenin de bir dengesi var. Benzer enerji benzer enerjiyi çekiyor. Yani kişi hayatın içerisinde daha yüksek enerjilerde bir yaşam sağlıyordur. Özellikle çok mutlu demiyorum ama sizden daha yukarıdadır enerjisi. Siz bu döngüde çok üzüldüğünüz için depresif durumlar yaşıyorsunuz. Ama kart size diyor ki önce kendinize bir saygınız olsun, bir kendini sev. Zaten karşındakinin gözünde o zaman daha çekici olacaksın. Kendine güvenli, yine gülümseyebilen, anlatabiliyor muyum? Onun için bireysel danışmanlıklarda da söylerim arkadaşlar. Enerjinizi her zaman yüksek tutmaya çalışın. Fakat kolay değil dediğinizi duyuyorum. Ben kişiyi unutun demiyorum zaten. Bakın öyle bir şey değildir bu. Kart size diyor ki bunu önce kendinizi severek, gülümseyerek, her şeyin bir gün olması gerektiği gibi olacağına inanarak, bu evrende bir dengesi var. Sadece düşündüğünüz zaman işte kişi gelmedi, aramadı, şu kadar oldu, böyle oldu. Hayır, enerjiyi sıkıştırıyorsunuz. Dolayısıyla daha fazla melankolik enerjiler çalıştırıyorsunuz. O durumda da ne oluyor? Bakın enerjiler farklı ve çekemiyorsunuz arkadaşlar birbirinizi. Enerji çekmiyor. O nedenle kart size diyor ki önce kendini sev, öz saygını bir kendin kazan. Her zaman karşınızdaki kişinin gözünde çok daha çekici zaten olacaksınız dedi kartlar bize. Evet, ne diyelim, güzel bir açılımdı. Yakın gelecekte var mı bir adım dedik? Tabii ki var dedi. Ama azıcık bir müsaade et, nefes alayım dedi arkadaşlar. Ama net olarak verdi biliyorsunuz. Sizi özlediğinde özellikle söyledi.
Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ettik arkadaşlar. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen arkadaşlarıma, beğenen, abone olan, beni de mutlu eden bütün herkese şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütünün hayrına olsun.